Ayşen.
Ha, Ateş, öleceğim meraktan. Ne yaptın? Konuşabildin mi Yasemin'le?
Ha konuştum. Konuştum, aralarında bir şey yokmuş. Ben sana söylemiştim her zamanki bu kedi köpek halleri. Hatta böyle bir şeyi ima ettiğim için bayağı bir kızdı bana Yasemin. Yani merak edilecek bir şey yok. İçini rahat tut.
Çok şükür ya. Bir de onlar olsaydı gerçekten kaldıramazdım.
Yalnız Ayşen benim sana bir şey daha söylemem gerekiyor.
Ne oldu? Kötü bir şey mi? Ay Ateş, kötü bir şey mi? Ne oldu?
Ayşen biz... Ne haber abi?
Enişte sana kahve yapayım mı?
Ama bırak şimdi kahveyi canım. Ne diyorum biliyor musun Şuayip abi? <laughs> Benim arabayla biraz turlasak mı Boğaz'da? Ha? Üstünü falan açarız. Biraz muhabbet de etmiş oluruz belki. Açılır dilin.
Aha Şuayip. Bihter'le Behlül'ü yine yakaladım. Yine seni, aileni kandırmaya çalışıyorlar. Bu kez onlara kanma. Bu yükü daha fazla sırtında taşıma. Şimdi yüzlerine gördüm sizi. Önce rüya zannettim ama değilmiş. İkinizden de nefret ediyorum. Çünkü ailenize ihanet ettiniz siz.
Hayır, hayır.
<laughs> Dedim. <laughs> Oh be. <laughs> Görüşürüz.
Abi dur görüşemeyiz abi.
Ateş bir şey yap.
Hayır, hayır.
Ateş bir şey yap.
Abi. Şuayip abi. Hoppacık.
Ateş ne yaptın?
Ayşen merak edilecek bir şey yok. Kısa süreli bir şey bu.
Ne yaptın? Ateş bırak eniştemi. Bırak kaçalım, ne olur kaçalım ya. Ben ailemin yüzüne nasıl bakacağım? Ne yaptın ayrıca ya?
Ayşen durdu kafan. Mantıklı düşünemiyorsun. Sakin ol. Nefes al. Ver, sakin ol. Tamam. Mantıcı. Bana mantıcının anahtarını bul. Çabuk, çabuk, çabuk.
Var burada, var. Bak burada.
Abi çok özür dilerim.
Ne oldu bana? Neredeyim ben?
Dükkandayız enişte.
Niye getirdiniz beni buraya? İşimi bitirecek misiniz? O zaman çabuk olun. Çünkü istediklerinizi yapmayacağım. Ellerimi çöz.
Aşk olsun enişte, işimi bitirin falan ne diyorsun ya?
Sana aşk olsun asıl baldız. Sana aşk olsun. Hiç beklemezdim senden bunu.
Abi konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok. Ben ırz düşmanlarıyla konuşmam.
Enişte bak vallahi açıklayabilirim.
Sus! Bana enişte deme. İkiniz de yüz karasısınız bu ailenin.
Abi bak ben vallahi Yasemin'le evli falan değilim.
Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi bize yaptın bunu. O güzeller güzeli karına nasıl yaptın ya? Hiç mi utanman arlanman yok? Ya ya. Hadi evli değilsiniz. Evli değil misiniz? Nasıl? Yasemin karın değil mi senin?
Değil.
Kim o zaman?
Yani ben evli değilim. Benim karım yok.
Enişte gerçekten evli değil.
Ama evliydiniz.
Ya o çatı katını kiralamak için oynadığımız oyundu. Biz evli falan değiliz.
Hadi be. Kapı kadar cüzdan var. Nikah cüzdanı. O ne olacak?
O sahte. Yaptırdık onu abi.
Çok mantıklı değil. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Hadi.
Tamam bekle. Bekle. Hemen ispatlayacağım sana. Bekle. Hiçbir yere gitme.
Enişte bak vallahi gelecek şimdi görürsün. Ayrıca sen bana neden inanmıyorsun?
İnanıyorum canım. İnanmaz olur muyum? İnanıyorum. Sana inanıyorum da ona inanmıyorum. Belki de kandırdı seni. Sen baktın mı onun nüfus cüzdanına, ne bileyim savcılıktan temiz kağıdına falan? Devir kötü kızım, devir kötü. Adam olsa şimdiye kadar gelirdi. Adam olsa gelmiş.
Bak geldi, ne dedim ben sana, geldi. Ateş neredesin? Hı?
Yahu Yasemin uyuyordu. Onun çantasından aldım bunları.
Ha, hırsız.
Abi. Bak. Bak. Kapı gibi sahte evlilik cüzdanı. Gördün mü? Sahte. Ya iyi bir kopya ama inanmıyorsan bunlara bak. Bak ikisinde de bekar yazıyor. Gördün mü?
Ne bileceğim? Belki değiştirmediniz bunları.
Mantıklı. Buldum. Bakalım buna ne diyeceksin şimdi.
Ne oldu? Bozacıyla mı mesajlaşıyorsun?
Al abi. Bu da kapı gibi devlet kaydı.
Burada bekar yazıyor. Hani evli? Ana bekar.
Ya.
E bekarım abi.
Sen şimdi Yasemin'le evlisin, onu sevmiyor musun? Evli değilsin, kafam karıştı. Ben Süheyla ile evli miyim?
Hayda iyice karıştık. Dur şimdi. Sen Süheyla ile hala evlisin. Ben bekarım. O da bekar. Yasemin benim kardeşim gibi. Yani aynı evde kalıyoruz ama aynı odada bile yatmıyoruz. Ben salonda kanepede yatıyorum. Ah be abi. Ya ben bu mahallede Ayşe'ni gördüğüm ilk anda vuruldum ona.
Hadi be. Ya baldo be. Biliyordum senin evli bir adamla böyle şeyler yapmayacağını. Oldum benim. Ha. Niye sakladınız be bunu?
Enişteciğim bu kadar büyük bir yalan varken ortada kimse beni anlamazdı ki. Ya düşünsene babam, abim, annem bana inanır mıydı? Beni anlar mıydı? Ama sen beni anlarsın biliyorum.
Anlarım be. Anlamaz mıyım? Biz seninle kader kardeşiyiz.
Sağ ol enişte.
Kader kardeşi ne?
Sen sus be.
Abi ben sana öğreteceğim bunu.
Kalp hırsızı. Aramızda o bizim. Oh be. Rahatladım vallahi be. Bütün gün böyle dokuz doğurdum ya. Ne olacak şimdi? Bunu daha ne kadar böyle saklayabilirsiniz? Aşk bu. Sizin o doldurduğunuz kaba sığmaz ki. Bir yerden pırtlayıp fırlar. Yani bunu uygun bir dille anlatmak gerekir.
Aman abi sakın. Yani en azından bir süre için kimseye bir şey söylemesek ne olur?
Evet Ateş haklı. Enişte lütfen şimdilik kimseye söylemeyelim. Lütfen.
Yok yok. Olmaz, bunu söylemek lazım. Olmaz.
Enişte. Enişte mi?
Senin de kafa yandı.
Ayşen,
Hı.
İnşallah doğru bir şey yapmışızdır. Gerçi doğru ya da yanlış. Söylemekten başka çaremiz mi kaldı ki?
Merak etme enişteme güvenebiliriz. O bizim halimizden anlar.
Süheyla'ya rağmen mi?
Hı. Vallahi o kısmı beni de korkutuyor. Of.
Ya gerçek aşksan?